Elif. Ebem evlikte dolapta koşenenin içinde fasulye var. Onun yarısını stile akta da gidekene yeter birbirine götür hana var. Öğünü pişirekene gördü. Hindi el etmesen onu da sokranıp laf eder. Haydi ebem. İleriki gün taman o bize mantı saldıydı ebem. Haydi. Gideken de yani muhabinin kapısını ört ebem kurban olsun. Haydi ölürüm yoluna. Ne öreceğin kız o elinde yanısın diye beri ver kız. Körleme ağzını kız. Kız obadan emanet aldım. Koyunağımı varacağım daha kız. Oyuncaklama beri ver yanı şunu diye. Ama el ayağı da döktürmüyor kız şunu. Elif, ebem Allah o yanı sırtında asbab neyin nesi kız? Beni rezil mi edeceksin elin içinde kız? Çıkart yanı şu sırtından. Daha bak kız benim lafım geçiyor mu şuna kız? Elif, elekçi Elif. Elin içinde utanmayacağım o yanı sırtında asbabına dolaşmaya kız. Elekçi. Elif, Elif, elekçi Elif. Öldürdün beni, öldürdün. Öldürdün beni. Süslü cingan seni. Kime süt satıp da kırışacaksan parmak kadar başından. Hey ya Rabbim. Ama beni böyle susatıp özüm ömrümü yiyip tükürüğümü kuruttu şu büyük kızı kurbanınız olayım etmeyin kız. Okul okuyacak da ki muallim olacak sanki. Git kele git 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 burnumdan getirdi şu elekçi. O anan da akıllı olsa zaten seni buraya savk etmezdi başıma. Okutmaz olasıcalar, okutmaz olasıcalar. Anan seni buraya benim başıma bela saldı herhal. Kendi Alaman'da, kızı Kaman'da. Ne olacak geçi gavur dağında, kılı benim sırtımda. O Alaman'ın mektebine gram mı girdi ki seni bu Kaman'ın mektebine saldılar acaba ola ki? O gaylesiz kasevesiz sanısız anan da akıllı olsa zaten seni buraya salıp da beni susatıp da kendi de orada süt satmazdı Alaman'da. He öpçe he matcana dokundu değil mi? Şunu Allah hele laf yetiyor mu ki? Avukat kesildi başıma ki. Allah vermesin. Anam ben bununla ne öreceğim ki? Pişirdiğimi yemez, diktiğimi giymez, dineni tutmaz. Kız sen benim ilacımı kesmeye mi geldin buraya kız? Elekçi. Ama az yavaş ben biliyorum o Alaman'dan babam bir telefon eder. Ben o Yaşar'a diyecek lafı biliyorum sen dur. Az yavaş. Ama yavrum ben anana laf geçiremedim ki hindiye ki Yaşar anana laf geçirsin. He sen de anan Selma gibi pek öpçesin ona çekmişsin. Öpçe. Aynı mayadansınız işte. Yaşar ne yorsun? O fukara ne yorsun? O fukara ne yorsun? Şunu Allah hele laf yetiyor mu? Allah çenen çekilsin Elif, başka bir şey demem. Haydi hangi cehenneme gidiyorsan yürü git.